Evet. Herkese merhaba. Bugün e-ticarette BuyBox nedir? Bunu konuşacağız. E-ticarete başlayanlar ister istemez BuyBox sıralamasıyla mutlaka karşılaşmaktadır. Bunun kaçınılmaz bir durum olmasından dolayı ister istemez karşımıza çok rahatsız eden durumlar çıkmaktadır. E-ticarette satışa başladığınızda ürünleriniz satılmaya başladığında bir bakacaksınız ki hiç alakasız biri, atıyorum siz çanta satıyorsunuz. Çantayı tutturdunuz, satmaya başladınız. Bir baktınız terlik satan, paten satan veya kozmetik satan birisi sizin altınıza ürünleri listelemeye başladı. Yani sizin aylarca belki yıllarca emekle oluşturduğunuz bir durumu adam hiç emek harcamadan, hiç çaba sarf etmeden beş lira on lira aşağısını fiyat yazarak sizin altınıza satmaya başladı. Nasıl rahatsız edici bir durum değil mi? Ben bu durumla açıkçası e, ilk zamanlar bayağı bir karşılaştım. Son zamanlarda işi öğrendiğim için hiç karşılaşmıyorum mesela. Karşılaşmamın, ilk zamanlarda karşılaşmamın sebebi buna nasıl önlem alırız bunu bilmiyorduk. BuyBox dediğimiz satışı açtığınız ürünü bir başkası da satma im- imkanı, ihtimali var. Yani siz ürünü satışı açıyorsunuz. Adam senin barkodunu, senin Google linkini kullanarak adam ürün listeleme yapabiliyor. Ya bir bakıyorsunuz adam beş lira aşağısına yazmış. Çok rahatsız edici bir durum olduğu için bu konu çok önemli. Gerçekten de çok önemli. Neden önemli? Çünkü sizin satışınıza adam ortak oluyor. iki bin on yedi yılında bir oyuncak firmasının ürünlerini satışı açtım. Satışı açar açmaz bir baktım yirmi bir tane daha firma benimle beraber satışa başladı. Şimdi BuyBox nedir o yıllarda bilmiyorum. İnanamadım. Tabii birkaç gün sonra hemen bütün ürünleri kapattım. Kapattım ama yani küçük bir odanın yarısı kadar kolilerde olan oyuncak araba, akülü araba siparişleri geldi. üç dört tane geldi. Ama zaten sermaye kısıtlı. Bunu göndermek zorunda kaldım. Gönderdim de. Gönderdikten sonra tabii zaten zarar üstüne zarardı. Birkaç günlük zararla kapatıp kurtulduğuma sevinir oldum. Yani paramı kurtarmayı bırakın.
Burada BuyBox sıralamasında mesela yirmi bir tane firma benimle beraber aynı ürünü satıyormuş. Yani tabir yerindeyse ürün çöp. İnternette çöp kıvamına düşmüş. Çünkü adamın mesela bir mağaza var. Happy ile başlayan bir mağaza, marketçi. İstanbul'da çok görürsünüz. Şimdi o üründe baktım, adam da ürünü satışa açmış. Düşünüyorum düşünüyorum benim aldığımın yüzde otuz aşağısını adam mal satışı yapıyor. Tek sebep şunu aklıma geldi. Adam deposunda bekleyen çeri çöpü değerlendirmek için internet mecranı kullanıyor. Yani mağazasında satmak için almış oyuncak firmasının ürünlerini, belki bir kamyon, belki on kamyon satabildiğini satmış karıyla. Sonrasında ürünün kalan artıklarını orada internette değerlendiriyor, satıyor. Çünkü yani liste fiyatına bakıyorum. İskonto, firmanın bana yaptığı iskontoya bakıyorum. Adam bana verilenin yüzde otuz aşağısında mal satıyor. Tabii ya birkaç günde bunu uyandım ama dediğim gibi biraz zarar ettim orada. O da çok büyük bir ders oldu. Şimdi konuyu fazla ayrıntılara girmeden BuyBox sıralaması böyle bir şey. Siz ürünü açtığınızda başkasının da satma hakkı var. Heh, bundan nasıl kurtulabilirsiniz? Ona gelelim. Bundan kurtulmanın tek yolu pazar yerlerinin size söylediği, yani bana marka patent patentini, tescilini ver, ben de satışa kapatayım. Şimdi pazar yeri bunu istiyor senden. Sizin de bunu almanız gerekir. Nasıl alacaksınız? Patent işi yapan Google'da girdiğinizde firmalar var. Onlardan referansı iyi olan ve de araştırıp bir firmaya vekalet verip onlar sizi zaten yönlendiriyor. Vekalet verip daha önceden belirlediğiniz marka adınızı tescillemeniz gerekir. Yani resmi başvuru yapmanız gerekir. Aynı bir Coca-Cola, Adidas gibi sizin de bir markanız oluyor. Yani BuyBox'ın faydalarından bir tanesi bu. Kendinize ait bir markanız oluyor. on yıl boyunca size ait oluyor. Rakamlar da bugünün parasıyla, yani Kasım'ın başına geliyoruz. Kasım iki bin yirmi iki, iki bin lira başvuru ücreti, iki bin lira da vekaleti verdiğiniz firmaya veriyorsunuz. Toplam dört bin lira gibi bir rakam ödemeniz gerekiyor.
Değer mi? Gerçekten değer. Eğer e-ticaret yapacaksanız, internette ürün satacaksınız, başta BuyBox sıralamasından kurtulmak için marka tescilini yaptırmanız gerekir. Yani A B C bilmem ne stüdyo, bilmem ne peynirleri, bilmem ne çantaları gibi kendinize ait bir marka olması gerek. Bunun için de marka tescil başvurusu yapmanız gerekir. Marka tescil başvurusu yaptığınız dakika, saat çok önemli. Eğer siz yaptıktan sonra artık ürünleri yükleyebilirsiniz. Ürün yükleyebilirsiniz. Onda sorun yok. Yani altı ay sonrasını beklemenize gerek yok. dört beş ayda çıkıyor. Biz altı ay diyelim. altı ay sonra size marka tescil araştırıldıktan sonra başka yerde kullanılıyor mu, kullanılmıyor mu? Bunun dönüşü oluyor. Bunu beklemenize gerek yok. Hemen ürün yükleyebilirsiniz. Çünkü sizin başvuru tarihiniz, dakikanız, saatiniz orada işleniyor. Sizden bir dakika sonra başvuran kişi kaybediyor, siz kazanıyorsunuz. Böyle bir kıstası var. Ben uzun yıllardır başvurduğum için biliyorum bunu. Şimdi notlarıma bakayım. BuyBox sıralamasından marka tesciliyle kurtulabilirsiniz. Marka tescili de dediğimiz gibi başvuru yapıyorsunuz. Size dönüş olmasını beklemeden ürünleri yüklemeye başlayabilirsiniz. Ama öncesinde bir sorgulatmanız gerekir. Marka, markanız var mı? Zaten size dönüyor. Bu marka başkası tarafından kullanılıyor ya da bunun kabul olma ihtimali düşük diye size dönüşler olabiliyor. Onun yerine iki üç tane daha alternatif marka üretirsiniz. Ürettiğiniz markalarla tekrar sorgulatabilir. Uygun olanı sattığınız ürünlerin üzerine ekleyebilirsiniz. Kendi markanız olarak hepsi burada Trendyol, N on bir gibi yerlerde markanızı aç, açarsınız. Markanızı açtıktan sonra dediğim gibi bir Adidas'tan veya herhangi bir Türk markası Defacto'dan bir farkınız kalmıyor. Tek farkınız onun bir milyar doları var, senin ise bin liran var. Eğer fark istiyorsanız. Marka olarak hiçbir farkınız kalmıyor. Bunun özgüveni çok önemli. Şimdi marka tescilinin son olarak BuyBox sıralamasının e, faydasından bahsedelim. Bir kere hiç hayatınızda yapmayacağınız bir şey yapıyorsunuz. Marka satın alıyorsunuz. Kendi markanızı üretiyorsunuz. Kendi markanızda ürettiğiniz on tane ürün belki sizin geleceğinizi şekillendirecek. on tane üründe imalata başlayacaksınız. on tane ürün belki bir ay sonra, belki bir yıl sonra binleri bulacak. beş yıl sonra belki on binleri bulacak gibi gibi. O marka sizi yönlendirecek. Eliniz rahat olacak. Kopyalama olayı bitecek. Yani üçüncü sınıf merdiven altı imalat yapan firmalarla, firmaların tavırlarıyla muhatap olmayacaksınız. Nasıl tavırları? Adam, sen beş yüz liraya mal satıyorsun, adam üç yüz elli liraya mal gönderiyor ama çöp gönderiyor müşteri. Müşteri de satıcı mağazaya bakmadan alıyor bazıları. Satıcı mağazaya bakmadan aldığı için Müşteri çöp gidiyor, hemen senin binbir emekle oluşturduğun ürünün yorumuna hemen saydırıyor. Sıfır bir puanı veriyor. Ondan sonra da yazmaya başlıyor. İşte şöyle çöp gönderdi, kablosu bile yok, işte şu, şu yok, bu da yok vesaire. Parçalar eksik gelmiş. Halbuki sen göndermedin ki onu. Ama sen gönderdin zannediyor. Ha, bilinçli tüketici buna dikkat ediyor. Mesela ben bunu geçmişte böyle bir şeyle karşılaştım. Ben yaptığım ürünlere önem veren birisiyim. Bunu müşteriler de yorumlarda çok yazarlar. Beklediğimizde daha kaliteli ürün geldi diye yazarlar. Şimdi böyle bir durumla karşılaştım. Daha henüz marka patentim, herhangi bir tescilim yoktu. Hemen fiyatımı yukarı çektim. Bakın bu da bir önlemdir geçici olarak. Yani adam senin ürünün iki yüz elli lirayken iki yüz kırk beş liraya ürün koyduysa ben hemen ürünümü üç yüz elli liraya çektim. Ki müşteri kafasında hemen onun sorgulamasını yapsın. Ya kardeşim bu üç yüz elli, ötekisi üç yüz, iki yüz kırk beş. Hani beş lira farkı kimse sorgulamaz. Ama yüz lira, elli lira fark koyduğunuz zaman insanlar ya bir dakika ya, burada başka satıcılar da var. Bir de yorumlara bakayım. Yorumlara bakıyor mesela yüzlerce benim mağazamın satın alanlar yorum yapmış. E ona bakıyor, onun hiç yok. Ha, diyor tamam. Müşteri bu şekilde karar verdiği de çok oldu. Daha sonra tabii marka tescilini yaptıktan sonra, patentimi aldıktan sonra rahatladım. O konuda önüm açık oldu. Hiç böyle e, emek hırsızlarıyla, e, haydutlarla uğraşmadım. E, sekiz on kişiye telefon açtığım oluyordu. Bunlardan yedi tanesi, sekiz tanesi mesela ya senin emeğini çalmak istemem, böyle bir uygulama var diye girdik biz. Bundan dolayı işte satışı açtık filan, madem böyle bir emeğiniz var deyip kapatıyor ama birkaç tanesi yüzsüzlük yapıp satışa devam ediyordu. Sonradan işte iki bin on yedi yıllarının sonlarına doğru iki bin on sekizde filan marka tescilini öğrenince bunun önüne geçtik. Yani hiç yapmayacağınız, hiç olmayacak bir marka patenti tescili size ait oluyor. on yıl boyunca, on yıl sonra tekrar yenileyebiliyorsunuz. Onun haricinde sattığınız ürün her ne olursa olsun, bakın ürün ortaya çıkarttığınız ne olursa olsun tek tabanca oluyorsunuz. Bu çok önemli. Bir yirmi bir kişiyle satmak var. Bir de bunu tek başına satmak var. He, diğer sitede kendi ürünü satmaya açsın. Satıcı açsın. Senin backlink'in, tıklanma oranın, trafiğini yakalayamaz. Zaten bir saatten sonra o ürünü de kapatıyor. Onu da gördüm. Yani senin sayfanı açarsa büyük avantaj sağlıyor. Çünkü senin sayfanın gücü var. Mesela atıyorum haftalık yirmi bin ziyaretçim var, elli bin ziyaretçim var. Adam direkt onun üzerine konuyor. Eğer BuyBox sıralamasında patent, marka tescilli olmazsa adam direkt onun üzerine konuyor. Ama kendisi senin ürününü fotoğrafı kopyalayıp, fotoğrafı da kopyalayamaz gerçi. Onu da şikayet edebiliyorsun. Hadi diyelim benzerini yaptı. Amatör çekti fotoğrafını koydu. Orada da zaten adamda iştah kalmıyor. Sebebi ise senin iki yılda, üç yılda, beş yılda başarmış olduğun reytinge, trafiğe, o backlink'e, yani arka planda ürünün bir nevi e, işlenmesine adam ulaşamıyor. Ulaşamayınca da diğer başka şeyler atlıyor. Bir bakıyorsun üç ay sonra, beş ay sonra kapatmış gitmiş. Herkes başaramıyor bunu. Ne dedik? BuyBox sıralamasında sonuç olarak BuyBox sıralamasında tek tabanca kendi ürününüzü satmak istiyorsanız markanız olması gerekir. Markayı da marka tescil patent işini yapan Google'da bulabileceğiniz firmalarla, güvenilir firmalarla yapmanız gerekir. Güvenilir firma dediğim herkese para göndermeden, hesabına, I B A N'ına para göndermeden adamın referanslarını inceleyin. Referanslarına telefon bile açın. Ya böyle böyle firma sizi referans olarak koymuş ama ki ben açtım. Birkaç tanesinde hayal kırıklığı yaşadım. Yani aslında mutluluk yaşadım. Neden? Çünkü adam sahtekar. Öyle bir referans yok. Kopyalamış yazmış. Adamın logosunu kopyalayıp alta yazmış. Vesaire. Bilindik bilmem ne patentler var. Ben ismini vermeyeceğim adamların. Onlarla iş yaparsanız onların biraz küçükleri var. Daha ucuza yapan. Güven, onlar da güvenilir. Yeri Ankara'da, İzmir'de. Zaten her şeyi online yaptığınız için bir sorun yok. Vekalet veriyorsunuz fotoğrafla, WhatsApp'tan gönderiyorsunuz. O işlemlere başlıyor. BuyBox sıralamasını kapatmanız gerekir. Sıralama olmaması gerekir iyi satış yapmak için. BuyBox sıralamasında tek olmanız için marka tescilini almanız gerekir. Marka tescilini aldıktan sonra zaten tek başınızasınız. İstediğiniz ürünü üretebilirsiniz. Kendi markanızı, A, B, C markasını, bilmem ne markasını koyabilirsiniz. Bu şekilde rahat rahat e-ticaret yapabilirsiniz. BuyBox konusu bu kadar. Bunu burada fazla uzatmanın bir anlamı yok. Ama çok önemli. Dediğim gibi konuşmamın başında yirmi bir tane satıcı var. Çoğusu deposundaki stoğu tüketmek, paraya çevirmek için satıyor. Onlarla sen gerçek satıcı olarak baş edemezsin. Baş edemediği için de senin kendi markan olması gerekir. O markayı da nasıl alacağını geçtiğimiz dakikalarda anlattım. BuyBox konusu bu kadar. Herkese iyi satışlar, bol satışlar. Güvenilir firmalarla çalışmaya özen gösterin. Sağlıcakla kalın.